Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Çok uzun bir süreden sonra tekrar sizlerle beraberim. Ve raflarımda yerlerini alan güzeller, kalanşolar. Şöyle bir görün. Bazılarının videolarını geçen yıl sizlere paylaşmıştım. Şimdi size göstereceğim çelik yöntemiyle ekip hazırladığım güzel kalanşo. Mesela şunun videosunu yine yapmıştık sizlerle arkadaşlar, ekimini. Bunu köklendirip ekmiştim turuncu. Ve şu an şu güzellikte duruyor, gerçekten harika. Genel bir çekim yapayım dedim bugün sizlerle. Bu da çelik yöntemiyle ektiğim pembe kalanşom. Bu da sedum, sarı sedum. Bu da koyu kırmızı. Koyu kırmızı arkadaşlar, şu açık olan kırmızı. Şu da koyu kırmızı. Şöyle bir yakından çekelim. Renk farklılığını siz de bir görün. Şöyle. Şu an kalanşo zamanı ve üstteki sakız sardunya. Arkadaşlar, diken taçlarım kışın biraz zarar gördü. Sizlere yine bir göstereyim. Yapraklarını döktü. Şu an kırmızı gayet sağlıklı gibi. Beyaz da öyle. Fakat maalesef ki sarı don vurdu. Gitti gibi. Umarım tamamen gitmez. Size genel bir çekim yapayım. Şöyle bahçeyi. Ağaçtaki yerini almış güzelleri bir görüntüleyelim yine. Mine çiçeği, kırmızı, turuncu, sardunya ve bu da kalanşo, farklı bir kalanşo. Şöyle yaprak kısımları farklı, bir de açış şekli biraz farklı, seyrek gibi. Katlı katmerli değil arkadaşlar bu. Sizlere söyleyeceğim şu ki benim bu yıl kalanşolarım bayağı zarar gördü, yaprak döktü. Mesela şunun büyük olanı anası, ananç olan çiçeği maalesef ki kaybettim. Kurt dadandı, beyaz bit unları dadandı. Maalesef ki hepsine de öyle oldu. Bu da ilk başta gayet sağlıklıydılar hepsi ama maalesef ki çoğu hastalandı. Bu da kalanşo magini.
Bundan birkaç tane elde ettim arkadaşlar. Çoğalttım. Ve şu güzelleri size görüntüleyelim. Bodrum papatyaları. Bunun da videosunu sizlere çekip hazırlamıştım. Sarıp Bodrum papatyaları. Bu da katmerli olan sardunya arkadaşlar. Alisyumları çekelim sizlere. Şöyle. Beyaz kalanşom bayağı zarar gördü arkadaşlar. Kışın teras altına alıp saklamama rağmen illaki zarar gördüler ve bu yıl bayağı bir ağır bir don geçirdik arkadaşlar. Bu da pembe sardunya, sakız sardunya. Ve şu an şu güzeller geliyor dolu dolu. Hepsi açmak için hazırlanıyor. Karanfiller. Pencere önü. Arap saçı çiçeği. Bu sarkan bir tür arkadaşlar. Sakız sardunyalar ve şöyle bir aranjman yapmıştık. Bu şekil açtılar arkadaşlar. Ve videomuzu şu güzellerle noktalayalım. Yakut kolyeleri burada noktalayalım. Sakız sardunya. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hepinizi bekliyorum kanalıma arkadaşlar. Hoşça kalın.